Karşınızda Gül kız. Ay Gül havuç mu yiyecekmiş?
Evet.
Ben de meyve istiyorum. Ben büyük abla oldum. Bu biberonu ne yapayım ya? Ay affedersin İpek. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Ada gördün mü İpek'e biberon vermişim yanlışlıkla. Meyve isterim diyor. Hadi gidelim mutfaktan İpek'e de meyve getirelim. Ay dur Gül'ü öyle tutma annem, arkası boşta. Şöyle yasla ki düşmesin arkaya. Hemen geliyoruz çocuklar. Ay ne yapıyorlar ya? Yeni evde almışlar. Bak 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 şunlara bak. Benden habersiz evcilik oynuyorlar. Adaya dedim ki evcilik oynarken beni de çağır dedim. Bak yine beni çağırmamış. Çok sinirlendim. Gelin de şunların oyununu bozayım ya. Acaba beni alırlar mı ki eve? Şöyle etraflarından bir dolaşayım bakalım pencereden. Ay evleri de çok güzelmiş ya. Prenses şatosu demek ha. Sana sorarım ben Ada. Kapıdan mı gelsem acaba, bana kapıyı açarlar mı ki? Ay dur önce pencereden sesleneyim bunlara. Şöyle dolanayım dolanayım. Bak pencereyi de açmışlar havalansın diye. Ay çok havalılar, çok gıcıklar ya bunlar. Hu hu çocuklar.
Ne istiyorsun kötü cadı?
Ne istiyorsun kötü cadı?
Susun bakayım, çok ayıp. İnsan büyüğüne kötü cadı der mi ya? Yani ya
Çünkü sen cadısın.
Evet sen cadısın.
cadıyım. Ay cadıyım ne var ya? Cadıyım ama kötü değilim. Şişt, bir şey diyeceğim.
De.
Talha, Ada. Ay ne güzelmiş ya sizin eviniz. Çok canım çekti. Ben de oraya geleyim. Beni de oynatın, ne var?
Hayır.
Hayır. Sen değil cadısın.
Aa.
Tırnakların çok uzun.
Cadısın. Bizi kaçırırsın.
Ay ne kaçıracağım be. Gelin hadi açın kapıyı, açın hadi.
Hayır.
Hayır. Annem bizi asla yabancılar alma dedi.
Annem bizi asla yabancıları alma dedi.
Ay ikisi bir ağızdan da konuşuyor, tembihlenmiş gibi sırayla konuşun be. Yaşlıyım ben. Yaşlı cadıyım. Kafam almıyor.
Değilsin.
Yaşlı cadı değilsin.
Ada pencereleri kapat.
Ay ya gelin ne var? Bak pencereyi kapatmayın ya.
Kapat pencereleri.
Ya kapatmayın. Bak ya kapattılar.
Kapıyı kilitle.
Ay çok uyanık bunlar. Ben bunları neyle kandırsam ya?
Buradaki pencereyi de kapattık.
Tamam tamam hadi oynayın, gelmiyorum ya. Oynamayacağım sizinle. Bak beni çok ararsınız ha. Bak seni sorarım kıza da. Kıza da sana soracağım ben. Ay ne yapsam ne yapsam. Şurada 3 tane şeker ver. Alsam da adaya versem beni alır mı acaba içeriye ya? Ay şimdi yanında Talha da var ya. Talha daha uyanık çıktı ha. Neyse şu şekerleri alayım da gidin bakalım. Ay belki kandırırım ya bunları.
Hayır.
Şekerler zaten çok lezzetli.
Çok güzel görünüyor.
Hiçbir çocuk bu şekerlere hayır diyemez.
Çikolata çok güzel görünüyor.
Çocuklar çocuklar.
Sen
Ben size ne getirdim? Bakın elimde ne var? Şeker getirdim.
Hayır.
Aa, çok güzel.
Bak Ada çok beğendi. Sen ne karışıyorsun ya?
Ada sakın o şekerleri almış. Annem şekerleri zararlı dedi.
Aa evet.
Bir iki tanecikten bir şey olmaz. Birer tane yersiniz canım, ne olacak
Hayır ya,
Tamam.
sanki?
Tamam olur.
hayır. Onlar çok az.
Aa bak olur dedi Talha. O zaman şöyle yapalım.
Hayır.
Hadi kapıyı açın da şekerleri size vereyim.
Aa tamam.
Tamam.
Hadi.
Geliyorum. <laughs> Sizi yaramazlar, nasıl kandırdım ama.
Kediye dikkat et.
Kediye dikkat et.
Ay. Ay o ne ya? Ay kedi mi var
Yavru kedi.
Kara kedi.
orada? Ay kara kedi hiç sevmem. Pist, pist. Ben gelemem.
Bir de beyaz beyaz.
Ya durun durun. Ben kedi sevmem. Pis pis. Git oradan. Git oradan. Ay kedileri hiç sevmem ben. Tamam başka kedi.
Peki köpekleri?
Başka kedi yoksa gelim içeriye. Var mı başka kedi?
Kedi var var.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Alın bakalım şekerleri. Ay yavaş ya yavaş. Ay portakallısı da bana kaldı ha. Neyse bunu da alın alın, bir arkadaşınız falan gelir, ona da
Onda abime var.
Bu benim.
verirsiniz. Yiyin bakalım yiyin. Şimdiden kavga etmeye başladılar.
Hayır. Bana ver.
Sihirli şekerleri yiyince kendilerinden geçecekler.
Ada.
Sonra da ben onları yerim belki.
Ne dedin?
Bir şey demedim, bir şey demedim. Hadi açın da, açın da yiyin bakalım.
Dedin ya dedin. Ay bizim karnımız ağrımaya başladı.
Abi karnımız ağrımaya başladı.
Yok yok bir şey olmaz, yiyin bitirin ya.
Saat oldu bence bizi kandırıyor. Pencereden kaçalım hadi.
Aa nereye gidiyorsunuz? Gelin buraya. Gelin dedim size. Pencereden kaçtılar ya. Gelin dedim size. Ay beni kandırdılar bak görüyor musun? Ya şunlara hem şekerlerimi aldılar hem de benden kaçtılar. Saklanmayın bir yere. Gelin buraya dedim size. Bak kaçtılar gittiler ya. Benden kaçamazsınız. Siz beni oyuna atmazsınız ha. Yeni evinizi almazsınız. Ben sorarım şimdi sizi. Gideceğim evinizi dağıtacağım. Evinizi kıracağım. Penceresini sökeceğim. Nerede bunlar ya? Nereye gitti bunlar? Neredesiniz? Sizi yaramazlar sizi. Benden saklanamazsınız. Nerede bunlar ya? Allah Allah. Şöyle dolaba bakayım bakalım. Kız Ada burada mısın? Seni cindirik seni. Ya burada da yok. Nerede bunlar ya? Eyvah kapı çalıyor ya. Ay anneleri geldi galiba. Tüh oyunum yarıda kaldı ya. Ne yapacağım şimdi? En iyisi hemen kaybolayım kaçayım ya. Kaçayım, hop kaçtım gittim.
Saat hadi çok cadı gitti.
Yaşasın annem geldi.
Anne geldi, hadi koş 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 koş.
Hadi kaç.
İşte geldim çocuklar.
Anne, anne cadı
Anne cadı
Ay
geldi.
geldi.
ne oldu, ne cadısı?
Cadı geldi.
Cadı geldi.
Ay ne cadısı, eyvah eyvah. Nerede?
Cadı bize burada şeker verdi.
Buraya mı geldi?
Şeker verdi.
Nerede şeker? Aa inanmıyorum, nerede şeker verdi?
Burada.
Hadi bakayım şekerleri. Ay yediniz mi yoksa çocuklar?
Yok. Yok.
Çok yedik, yemedik çok.
Emin misiniz? Birazcık mı yediniz?
Evet.
Ay sakın böyle şekerler, abur cuburlar yemek yok çocuklar.
<laughs>
Ama ben tembihlemiştim sizi, şeker yemek yok demiştim. Kapıyı da yabancıya açmayın demiştim. Gördünüz mü? Yabancı sizi kandırdı.
Gördüm. Çok özür dileriz yani bir daha yapmayacağız.
Çok özür anne, bir daha yapmayacağız.
Ay iyi tamam, hadi kıyamam size. E hadi o zaman böyle oyuncaklarla oynanmaz, kuru kuru evcilik mi oynadın? Nerede senin bebeklerin? Şunları da çöpe atalım.
Ben abimin yanına geçeceğim. Ada evcilik oynuyor.
İyi tamam, git bakalım. Ay adacığım biz de ne yapalım? Çok dağılmış senin bu çadırın. Nerede oyuncak bebeklerin? Aa Mickey sen iyi misin? Çocuklar Mickey'e bir şey oldu mu? İyi mi?
İyi.
Ay seni tatlı şey, yazık Mickey'e. Ada sen de iyisin değil mi?
Evet iyiyim ben de.
Hadi gel oyuncak bebeklerini getirelim de oyuncak bebeklerinle oyna anneciğim. Tamam tamam, bırak hadi Mickey. <laughs> Öptü mü? Seni de mi öptü Mickey? Hadi bakalım. Kızım oraya bırakma hayvanı. Kızım düşer hayvan.
<laughs>
Ver tamam, ver bana ver. Mickey kaç buradan. Kaç git annem buradan. Kurtar kendini. Hadi git gel sen balonla oyna.
Gitmiyor.
Hadi oyuncak bebeklerini alalım adacığım. Kızım kapıyı kullansanız evi kıracaksınız ya, Allah Allah.
Acaba hangisini alsam anne?
Ay hangi bebeğini alalım bilemedim ki anneciğim. Bence Gül'ü al ya. Gül'ü al.
Tamam.
Mama sandalyesiyle götür bence Gül'ü.
Tamam.
Evet mama sandalyesiyle götür. Eyvah kızım döktün dağıttın yine her yeri.
Pup pup pup.
Heh, mama sandalyesiyle götürsen tamam, ben biberonunu alırım artık.
Evet.
Şu biberonunu alayım.
Bi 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 bi.
Bakalım İpek'i de götürelim arabasıyla. Evet işte İpek geldi. Karşınızda İpek kız. Çok tatlı, al bakalım biberonunu.
Karşınızda Gül kız.
Evet. Karşınızda Gül kız. Ay Gül havuç mu yiyecekmiş?
Evet.
Ben de meyve istiyorum. Ben büyük abla oldum. Bu biberonu ne yapayım ya? Ay affedersin İpek. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Ada gördün mü, İpek'e biberon vermişim yanlışlıkla.
<laughs>
Meyve isterim diyor. Hadi gidelim mutfaktan İpek'e de meyve getirelim. Ay dur Gül'ü öyle tutma annem, arkası boşta. Şöyle yasla ki düşmesin arkaya. Hemen geliyoruz çocuklar.